Hepinize merhaba arkadaşlar. Star Trucker adında yeni bir oyun çıktı. Uzayda yük taşımacılığı yaptığımız bu simülasyonda gayet eğlenceli dakikalar yaşayabiliyorsunuz. Ee, uzay boşluğunda bir otoban var açıkçası. Bu otoban üzerinde çeşitli yerlere yükünüzü taşıyabiliyorsunuz. Bunu da şöyle göstermek gerekirse sizlere e, tab tuşuna basarak şöyle bir haritasının olduğunu görebiliyorsunuz. Ve şuraların da açılması gerekiyor. Aynı şekilde beceri ekranlarınız falan var. Ve e, geminizin, yani tırınızın daha doğrusu şeylerini yapmanız gerekiyor. Oksijen tüpleri falan vardı. Yenilerini alıp yenilerini takmanız gerekiyor. Benzin alıp benzin bırakmanız falan gerekiyor. E, benzin almanız gerekiyor. Benzini yakıyorsunuz daha doğrusu. Böyle böyle olaylar var. Şimdi şuraya gidelim. Medusa'dan iş alalım. Daha sonra yolumuza çıkalım, bakalım nerelere gideceğiz, hep beraber görelim. Şimdi şuradan bir iç kameraya bir geçelim. İç kameradan şöyle bir geri alayım kendimi. Gamepad'le oynuyorum bu arada, onu da söyleyeyim. Şöyle yavaştan ilerliyoruz. on beş metre, on metre, dokuz, sekiz, beş. Birazcık daha geri alalım. Evet, şurada kilit mekanizması var. Kilidi takıyoruz ve iş merkezine açılıyoruz. Şu anda iş merkezimiz başladı. Buradan yükümüzü alacağız. İstediğimiz yükü seçebiliyoruz tabii ki de. E, nereden nereye götürecek olduğumuz falan bizlere söylüyor. Şöyle güzel bir para veren varsa iki binlik güzelmiş açıkçası. Birazcık pahalı olsun. Medusa saflıktan alacağız. Medusa alta gideceğiz. Şu an biz neredeyiz? Ee, aa biz Medusa'dayız. Dur, Medusa'dan alalım. Farklı yere gidelim. Çünkü aynen. Tamam. Medusa'dan yükümüzü alalım şuradan. Ee, nereden yüklüyoruz? Ona bakayım. Yani şuradan iki kilometre öteden yükümüzü yükleyeceğiz. Şunu kapatalım. Ayrılalım buradan. Yakıt ne durumda? Yakıtımız da bir tık azalmış. Burada yakıt almaya yer var mı? Astrok'a yakıtı var. İlk yakıt alalım arkadaşlar. Daha sonra yükümüzü alalım. Çünkü yolda falan yakıtımız biterse sıkıntı yaşamayalım açıkçası. Bu arada geminiz hasar alıyor. Onu yapabiliyorsunuz ya da gidip yaptırabiliyorsunuz vesaire. Böyle böyle özellikleriniz, böyle güzellikler de var. Biraz kapsamlı bir oyun ya. Değişik. Kimin fikri? Yani bundan yıllar önce deselerdi uzayda bir oyun yapacağız, tırla yük taşıyacaksınız falan deselerdi ben inanmazdım açıkçası ama artık devir buna geldi. Şöyle bir burada duralım.
Tamam. Buradan e, yakıtımızı dolduralım. Toplam maliyet. Fullleyelim ki şey olsun. Biraz para gidecek ama yapacak bir şey yok. Mecburen yakıtı fullleyelim. Yolda falan kalmayalım. Evet. doksan üç kilometrelik bir e, yol gidebiliyorum depomla beraber. Şu anki yakıtımla. Şuradan geri gelelim. Çok değişik ya. Aşırı değişik. Bakın havada trafik falan var. Ben şu yüküme doğru basayım gideyim bir. Ananı avradını. Trafik çarpışması. Bende bir sıkıntı var mı? Onun dengesi bozuldu ama değil mi? Aa var. Neyse bunu da göstereyim size bu videoda. Şöyle ben... Şimdi arkadaşlar oksijen kaçağımızın olduğunu bizlere söylüyor. Şuradan bir çıkabilirsem. Biraz rampaya düz çıkıyorum ama uzaydayız sonuçta. Sıkıntı yok. Şimdi burada duralım. Durduktan sonra şöyle bir basalım. Hemen şurada bir kıyafetimiz var. Kıyafetimizi giyelim. Şunu açalım. Daha sonra şu kapıyı kapatalım. Şuradaki tuşa da basalım. Bir yukarı çıkalım ki e, gemimizi tamir etmemiz gerekecek. Yoksa baya baya bir sıkıntıya ulaşabiliriz açıkçası. Bu birazcık kontrolleri zor açıkçası bunun. Öyle söyleyeyim. Şöyle. Ya bunu tabii şeyle klavyeyle mouse'la daha kolay da. Şöyle geliyorsun, sadece basılı tutuyorsunuz onarım için. Başka bir yerisinde var mı bir şey? Alt kısmında falan, yanlarında falan vesaire. İçerideki ekrandan bakabiliyorduk. Bak ben onu unuttum. Yakıtı elle koymak istiyorsanız da şuradan koyuyorsunuz. Şuradan tam olarak. Bakalım bir. Tamam, herhangi bir sıkıntısı yok şu anlık.
Okey. <clears throat> Bu tür kazalar oluyor. Çok rahatlıkla oluyor. Onu söyleyeyim. Ee, şu kapıyı kapatalım. Bakalım herhangi bir yerinde bir sıkıntı var mı? Şöyle bir... Şurada ekranımızda yüzde yirmi bir kalmış şey. Bunu bir bakayım herhangi bir yerde. Evet, gövdede gövde bütünlüğü otuz dokuza düşmüş. Bunu parayla birlikte yaptırabiliyoruz. Böyle bir olay var. Tamam, şimdi gidelim. Yükümüzü alalım. Bütün kokpitteki tuşlarla etkileşime de geçebiliyoruz bu arada. İşte geminin iç sıcaklığını falan ayarlayabiliyoruz da bu etki etmiyor şu anlık oyuna. Yani karakter üşümüyor, karakter sıcaklamıyor. Şu an bunlar etkisiz eleman ama böyle özellikleri var tabi. Eğer beğenirseniz ben devamını çekerim bunun. Tamamen sizlere kalmış arkadaşlar. Oynanabilir güzel bir simülasyon. Yani nesi var? Tamam, şimdik. Şöyle birazcık dönelim. Tamam, geri gelelim. Dok geldi ve doku kapattık. Şimdi nereye gidiyoruz? Yukarı çıkacağız. Şöyle bakayım yukarıya. Yukarıya direkt ben şeyden çıkabilir miyim onu bilmiyorum. İnşallah çıkabilirsek güzel olacak. Burada taşlar falan var bak. O yüzden birazcık sıkıntı. İnşallah sıkıntısız çıkabiliriz. İşte benim şuradaki şey dokuza düştü.
Bunun bir kilometre uzakta değil ki oranı. Niye o kadar bir kilometre uzakta diye gösterdi? Yakın. Bir de güzel müzikleri de var. Rahatlatıcı müzikleri de var. Tam bir Amerikan havası ya. Şimdi sıçrama yapacağız arkadaşlar diğer yere. Yukarıdan her şeyin hazır olduğunu görüyoruz ve jump diyoruz. Kendimizi jumplıyoruz ileriye doğru. Telsizimiz var. Telsizin, telsizimizle konuşabiliyoruz. Tabii konuşma zamanları geldiğinde konuşabiliyoruz. Ee, buradan nereye gideceğiz? on x'e gideceğiz. on x'e on x'e altı nokta üç diyor. Tabii otobanlar var. Otobanları kullanabiliyoruz da ben otobanı kullanmadan direktmen kısa yollardan kaçarak gidiyorum. Her zaman. Yani git gel git gel öğreniyorsun yolları. Nerelerden kısaca kaçabiliriz, nerelerden kısaca gideriz falan gibisinden. Yollar öğreniliyor yani. Tabii yine de bu parçalara çarpmayacağınız anlamına gelmiyor. Çünkü her yerdeler. Uzay bir çöplüktür. Boşa denmiyor bu arada. Normalde yoldan gitmeniz gerekiyor. Yol üzerinden gitmeniz gerekiyor bu oyunda. Zaten uyarı veriyor yakın bir şey olduğu zaman size. Kayamaya bir şey olduğu zaman çarpma uyarısını gönderiyor, gösteriyor. Tabii her ihtimale karşı ben para yemek istemiyorum diyorsanız, param boşa gitmesin demek diyorsanız, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Yolu, yolları kullanabilirsiniz. Ama şunu da diyebilirsiniz. Para benim için önemli değil. Ben keyfime bakıyorum. O zaman tamamen sizlere kalmış. Havada manevra falan alıyorum. Ben makas falan atıyorum ya havada bazen. Başka tırlara. Bir daha jumplayalım diğer bölgeye. <clears throat> on x'e geçiyoruz şimdi.
Yükümüzü nereye bırakıyoruz? Bırakma bölgesi yan tarafmış. Tamam. Halledelim. bir nokta iki kilometre diyor. Da hemen şurada zaten dibimizde. O kadar şeye gerek yok yani. Mesafeye gerek yokmuş. Değişik ya, değil mi? Uzayda böyle boşluğa yük bırakıyorsun. Boşluktan yük alıyorsun falan. Çok enteresan ya mantık. Mantık çok enteresan ve çok güzel. Acele bir teslimatta ben de bayağı acele getirdim ya teslimatı. Bir de kolay da değil bakın. Yükleri bıraktığınız yerler kolay da değil. Bayağı enteresan bir yaklaşım var şu an buranın. Şimdi bunu buradan bırakıyorsunuz. Neymiş? Dikkatsiz sürüş, geç teslimat, bir de profesyonel olmayan davranış demiş. Oradan cezalar yemişim. Ee, ve bin iki yüz on bir lira para kazanmışız bu yükten. Şöyle seviyemiz var. Seviyeyi ilerletebiliyoruz. Tabii ki de yükümüzden bağlantıyı kestik. Şimdi market olayı falan var da şu oksijen olayım vardı benim, şu ne durumda? Hangisi bu? Neredeki tüp? Orta şurayı mı gösteriyor? Bakayım. Yok, bu değil. Bunu kapat. Bura da değil. O nerenin tüpü ya? Ne bu? yüz yirmi sekiz. O orası acaba şey mi? Şun, şura mı? Dur bakayım. Filtre mi? Yok, filtre de değil. Buranın filtresine bakayım. Bu da değil. Başka nerede ne var? Şura mı var? Aa evet. Evet evet evet. Giysinin şeyi arkadaşlar. Giysinin şeyi azalmış. Tamam, giysi önemli değil ya şu anlık. Ben de geminin bir şeysi azalmış sandım. Şuradan zaten bütün değerleri görebiliyorsunuz. Azalan tüpleri değiştirebiliyorsunuz yenisiyle. Buradan bunu söküyorsunuz. Yenisini yeni almış olduğunuz sıfırlardan falan takabiliyorsunuz. Böyle güzel olayları var. Bayağı iyi. Mükemmel bir oyun ya bu arada. Harbiden benim hoşuma gitti. Açıkçası ya çok rahatlıkla bunu söyleyebilirim. Farklı ya. Gerçekten farklı. Yani diğer oyunlardan çok farklı. Bir yük daha götürmeyelim bence. Yeterlidir.
Nereden çıkacağız? Atlas baş Atlas'a bir geçelim arkadaşlar. Gerçi bir dakika ya, ben nereden geldim? Buradan geldim, buradan çıkış yok. Aynen, o tüpten çıkış yok. O yüzden ben diğer tarafa gideceğim. Bakın mesela otoban yolunu görüyorsunuz. Bir yere bir vursam şu anda var ya paramparça olacağız da. Neyse. Şöyle Atlas Başbakanlığı'na doğru bir gireyim abi. Videomuzu orada bitireceğiz. Hız tamam. Her şey tamam. Jumplayalım ve diğer tarafa geçelim. Bu arada radyo da var ha. Bak.
This is Gold Rock Radio.
Çok değişik ya. Yeni özgürlük terminali. Hemen yoldan ayrılayım. Gelenler olursa vurmasınlar. Böyle kenarda bir yerde duralım. Diğer gemiler gelip vuruyor çünkü. Boşu boşuna hasar almayalım. Durduk yere. Böyle havada asılı kalabiliyorsunuz. Bütün şeyleri kapatırsanız. Bunu kapatmak ise geminizi ee, boşluğa bırakıyorsunuz. Yani uzay çekiminden düşüyor falan vesaire. Burada ne var? Yana doğru çekeyim bakayım bir. Yer çekim kompansatörü arızalı. Nasıl ya? Hangisi o? Aa. Oha, biz uçuyoruz. Niye arızalı o? Ne olmuş ona? Oha, bu bitmiş. Bunu bir alalım arkadaşlar. Bunu da değiştirelim. Bunun yedeği var mıydı bende ya?
Var var. Bir tane var. Bir anda yere düşeceğiz. Bakın şimdi iyi izleyin. Bam. Gördün mü? Bir anda hemen yere. Bu nasıl arızalanmış o? Herhalde fazla şeyden dolayı arızalandı. Bunu açalım. Bunu satarız. Şunu al ele. Bu muydu? Hangisiydi? Buydu galiba. Bakayım. Bu eski mi? Hayır. Bunlar yeni. Tamam, bunu bunun içine koyalım. Bunu eskileri buraya atarız. Bunu kapatalım. Bunu da kapatalım. Evet, bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Ben ee, benim için gerçekten güzel bir oyun, güzel bir videoydu açıkçası. Şöyle dönebiliyor muyum ya? Dönsem de şuraya karşı çeksem fotoğrafı. Neyse, böyle çekilir, fark etmez. Evet, beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.